Merhaba. <laughs> Evet. Dün akşam beni rahatlatan bir şey oldu. Keleş görüntü verdi. Keleş'in karnını bir güzel doyurduk. Sabah saatlerinde 7 ile duruyordu. Hatta sabah da fazla bir şey yememişti. Onun sağ salim ve hayatta olması beni rahatlattı. Pamuk Prenses geceyi evde geçirdi. Tabi Yonsenga ile biraz problem <laughs> yaşamadılar değil. Yonsenga'yı sokağa saldım. Pamuk Prenses'i rahat ettirebilmek için. Huzurlu bir uyku yaptı, gece geçirdi. Huzurlu, iyi bir, rahat bir uyku çekti. Az önce de Pamuk Prenses'in karnını doyurup sokağa saldım. Şimdi bugün... Ay! <laughs> Benim saldırganlarım. Sabah saldım kedilerimi. <laughs> Şeyle Akalın'la... Ay! Akalın'la Miyamoto'yu eve alıncaya kadar akla karayı seçtim. Hava güzel aslında. Ama gene de onların bütün gün soğukta olmalarını istemiyor. Gönlüm istemiyorum. Gönlüm razı gelmiyor buna. Biraz ısınsınlar. Öğlen bir daha salarım. Şöyle bir dolaşır, enerjilerini şey yaparlar, harcarlar. Sonra şeye devam ederiz. Güne devam ederiz. <laughs> Kokuya saldırıyor. Hey! Yapma! Oy Yonsenga, oy Yonsenga. Ne istiyorsun lan kediden? Yon. Ne yapıyorsun sen? Sen benim kedimi ne yapıyorsun? Sen, gel bakayım, gel. Seni dışarı salayım, gel. Gel, sen dışarı gidecektin, gel, gel. Hadi bakayım, çık. Çık, evi rahat et. Bırak. Evdekileri rahat bırak. Of. Ay. Evet, yapacak bir şey yok. Birinin sokakta olması lazım. Değil mi? Öyle. Evet, kedilerin ikinci öğününü hallettik. Kuru mamalarını aldım. Ciğerlerini aldım. Geriye bir tek temizlik işimiz kaldı. Bir parça daha dinlenip temizliğe girişebilirim.
Aslında niyetim kedileri bir salıp temizlik yaptıktan sonra salonu kapatmaktı. Oh, bunu gene yapamayacağız. Evet. Evet. Bugün yoğurtlu makarna yapacağım kendime. Sürekli ekmek arası bir şeyler yemekten harbi abi sıradan şeyleri bile özler özler oldu insan. Hı. Oy, tuzunu fazla atmışım. Ah. Evet. Bu arada dizlerimin ağrısının sebebini çözdüm. Uykusuzluk. Muhtemelen vücutta biriken laktik asit. İşe gelirken giderken yapmak zorunda olduğum koşturmacayla da eklenince oh sorun yaratıyor. Kramplar, ağrılar, yaralanmalar gibi sonuçlar doğuruyor. Evet. Kar havası var dışarıda. Yumuşak. Ama Ankara'ya kar yağmayacak. O anlaşılıyor. Belki yükseklere yağıyordur şimdi. Çevre illere yağıyor. Ama buraya yağmayacak. Oh, bizimki kapıya geldi galiba. <laughs> Pencereden çıkardım kapıya dayandı. Neyse, kendime kahve alayım. Bakarım şimdi. Aç kapıyı diyor. <laughs> Resmen aç kapıyı diyor. Neyse. Hemen bakalım açalım mı? Kim o? Kim o miyav diye? Yok. Yok. Yanlış alarm. Kapıya geldiyse bile gitmiştim. Evet. Evet. Şöyle kahvemizi yudumlayalım.
Kışın sert geçmemesinin avantajları var. Kış daha sert geçmiş olsaydı kedileri sokağa salmakta vesaire sorun yaşadığım gibi kaloriferi de kısık devirde yakıp tasarruf sağlayamayacaktık. Bu tasarruf önemli. Çünkü bu tasarruf kedilere mama demek. Bir yerlerden kıstığım şey kedilere mama olarak dönüyor. Bundan da hiç rahatsız değilim. Evet, bizimki geldi. <laughs> Gel. Enteresan. Kapıyı açar açmaz kaçtı. Evet. Neyse, gelir elbet. Yonsenga'dan endişeli değilim. Yonsenga dönüyor dolaşıyor eve geliyor yavruları burada olduğu için. Oh. Aylarca sokakta kaldı. Yavrularını eve taşıdıktan sonra evde görmeye başladık Yonsenga'yı. Oh. Bizimkilerin canı sıkıldı. <laughs> Zoro oyun oynayacak birini arıyor. Garip. Güzel garibim. Hı? Sen bayağı bir toparladın ama hala burnun akıntısı geçmedi değil mi? Nasıl yapacağız? Sana burun için sprey mi alsam? Ne yapsam? Yarın eczaneye bir görünmem gerekiyor. Şeyin ilaçlarının takviyesini yapacağım. Nesin'in ilaçları önemli. Bizimkinin sesi üst katlarda geliyor. Haydi bakalım. Koko. Dur. Dur bakalım. Neredesin sen? Gel. Evet. Neyse, bunun girmeye niyeti yok.
Ay! Bebiş kaçma, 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 kaçma. Hadi bakalım. Oh. Bebişleri sokağa salmak için erken de. Gerçi ben pencereyi açıp gittiğimde muhtemelen çıkıyorlar ama gene de sokağa salmak için erken. Oy ya. Ay. Tepeme niye çıktın sen? Sen niye tepeme çıktın? Sen ne çok seviyorsun beni böyle. Yaramaz kedi. Evet. Of, gene bizimki apartman boşluğundan bağırıyor. Ya, yapacak bir şey yok. Ben kapıyı açınca da kaçıyor. Neyse, bugünlük burada bırakacağım. Her şey yolunda görünüyor. Evet. Günü biraz dinlenerek geçirelim, değil mi? Değil mi kızım? Değil mi benim garibim? Garip kızım benim. Güzel garibim. Tatlış garibim benim. Anam, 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 anam. Evet. Gidecek misin kızım? Gel. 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 Hadi çık. Aferin kızıma. Acıkınca gel. Ah. Of. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bizimkinin gelmeye niyeti yok. Evet. Bugünlük burada bırakıyorum. Kedinize iyi bakın. Oy, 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 yerim seni. Seni tekrar içeri alayım mı? Seni tekrar içeri alayım mı? He? Hadi bakalım. <laughs> Evet. Bugünlük bu kadar. Kedinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.